Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Önceki derste string ve int veri tiplerini çalışmıştık ve değişkenlerden bahsetmiştik. Bu derste yine değişkenlerle ve float ile double veri tiplerinden bahsedeceğiz. Zamanımız kalırsa karakter veri tipinden de char yani karakter veri tipinden de bahsedeceğiz. Şimdi double ve float'tan başlayacağım. Yeni bir proje oluşturdum, boş içi. Hemen içine kodlama ek tarafına geçebilmek için hemen bir tane boş herhangi bir buton koyuyorum araç kutumdan. Butonumu koydum arkadaşlar. Daha sonra daha doğrusu şöyle yapalım. Bir tane buton koydum. Bir tane de hemen şuraya şey koyalım. Text box koyalım. Nerede text box'ımız? Evet. Bir tane de buraya bir text box koyalım. Şimdi bunların amacı arka taraftaki kodları göstermek. Çift tıklayalım butona. Kod kısmına gelelim. Şimdi daha önce ne öğrenmiştik? String ve int. Bunları öğrenmiştik arkadaşlar. Bugünkü dersimizde öğreneceğimiz float ve double veri tiplerini öğreneceğiz. Tamam. Şimdi ben tam sayı, int tam sayıydı, string metindi. Ondalık sayı olarak ne kullanacağım? Float ya da double kullanacaksınız arkadaşlar. İkisinden birini kullanacaksınız. İkisini de kullanabilirsiniz. Peki hocam neden iki tane? Int'ten bir tane, string bir tane. Neden ondalık için iki tane yapmışlar? Güzel soru. Cevabı söylüyorum. Arkadaşlar float 7 tane noktadan sonra, yani ondalık sayı girerken hani işte 5,245 gibisinden devamını giriyoruz ondalık kısmı. İşte bu float arkadaşlar 7 tane decimal digit girebilirsiniz. Yani 7 decimal digit float'la 7 decimal digit girebilirken double'la 15 decimal digit girebilirsiniz. Yani noktadan sonra 7 tane gider bu. Bu ise noktadan sonra 15 tane gider. Yani bu daha böyle precision derler bunun İngilizcesi precision. Yani bu daha böyle doğrulukta, daha böyle detaylı analizler için detaylı rakamlara ihtiyaç duyduğunuz zaman mesela küsuratı önemli sizin için. Mesela diyelim ki bir kimya programı yazıyorsunuz. Mollerle hesap yapıyorsunuz, gram hesabı yapıyorsunuz, mol hesabı yapıyorsunuz diyelim. O zaman mesela 7 tane decimal digit yetmeyebilir. Matematiksel bir uygulama yapıyorsunuz diyelim. 7 decimal digit yetmez arkadaşlar. Tamam. O zaman 15 decimal digit'e gideceksiniz. Ama ticari bir uygulama yapıyorsunuz. 7 decimal digit yeter arkadaşlar. Kuruş, yani kuruşa kadar iniyorsunuz. Hatta kuruş nokta bilmem ne. O bile hani şeye gerek yok.
Dediğim gibi kullanım alanınıza göre eğer dediğim gibi scientific işlemler yapıyorsanız, bilimsel hesaplamalar, double kullanın. 15 decimal digit çok böyle net, uzun uzun böyle çok küsuratı net şeyler elde edersiniz. Diğer gündelik işlemler için float işinizi fazlasıyla görecektir. Hemen başlayalım. Ben size bunu şöyle bir örnekte göstereyim. Değişkenler neydi arkadaşlar? Bir önceki derste anlattım aslında ama tekrar bir verelim. Hani biz matematik dersinde, lise, ortaokul matematik dersinde görmüştük ki X öğretmen X, Y, Z yazar böyle. Buna böyle değişkenler atar. İşte öğretmen bize der ki arkadaşlar X eşittir 10 olsun. Ondan sonra işte 2x nedir diye böyle sorular sorar. İşte bakın burada x eşittir 10 ise 2x nedir? Mesela matematik dersinden hatırladınız mı? İşte bakın bu x aynı. Matematikteki x ile programlamadaki x aynı değişir. X eşittir 10 ise 2x nedir diye sorar. Sonra mesela A şıkkı budur. B şıkkında da şunu sorar. X eşittir x artı 5 ise 5 ise 3x nedir? 3x eşittir soru. Bakın buna ortaokul ya da ilkokul son matematik soruları, yani orta bir seviyesi diyebiliriz ya da orta iki, işte neyse. Basit şeyler yani bunlara değişken. Şimdi programlamadaki değişkenin bundaki değişkenden hiçbir fark yok. Bir hatırlatma yapayım. Geçenki derste değişkeni string ve int'te kullandık ama ben bu ders bir hatırlatma amacıyla şöyle bir iki dakikalık tekrar bir değişkenlerden bahsediyorum size. Değişken dediğimiz matematikteki x, y'den hiçbir farkı yok. X eşittir 10 diye atarsınız. Daha sonra x eşittir 15 olur. Ondan sonra şöyle de yaparsınız. Sonra da der ki öğretmen size y eşittir 4 çarpı x. 4x yani 4 katı x'in. O zaman y nedir? Tamam mı? İse mesela ne der? Y eşittir soru işareti der size. Tamam mı? Y eşittir x, şurada x'i verir size mesela x değiştir. X eşittir x eşittir der 5 virgül y eşittir 4x'e y nedir? Hemen buradan hesaplarsınız. 4 kere 5 20. Ha hocam 20. İşte bakın bundan hiçbir farkı yok. Yani programlamadaki değişkenler matematikte hatırladığınız ortaokulda x, y, z değişkenlerinden hiçbir farkı yok arkadaşlar. Tamam, aynı şey. Bu hatırlatmayı yaptıktan sonra geçenki derste hani bunun üzerinden biraz bahsetmiştim. Bu derste hatırlattım size. Şimdi hemen geçelim. Bir tane float tanımlayalım. Gelin float x diyelim. Tamam mı? Bakın bu şu olayı anlatayım size. Float x işte 5 nokta 1, 2, 3, 4, 5, 6 ne dedim? 7 tane alır. 8.'yi almaz arkadaşlar. Tamam mı? 8'i almaz. 9.'yu da almaz. Göreceksiniz. Şimdi bakın. Bir nokta virgül koydum ama hata veriyor. Neden? Burada arkadaşlar float'ta bir özellik var. Float sayılarını tanımlarken sonuna bir f ekleyin diyor. Evet. Java'da da var bu. C Sharp'ta da var. Float bir sayı tanımlıyorsunuz. Ondalık sayı. O yüzden sonuna bir tane f ekleyin de. O yüzden çoğu yazılımcı sonuna f eklemek için double kullanır. Onu da söyleyeyim size hani. <laughs> Bunu da ek bilgi olarak vereyim. Böyle sonuna f eklemek zorlarına gelir, double kullanırlar. Halbuki double daha çok yer kaplıyor memory'de. O yüzden hani bu bilgiyi de vereyim. Float'un sonuna f eklersiniz. Şimdi hocam güzel float tanımladık. Hemen bir tane benim şurada butona bastığım zaman ki ben şu anda butonun click event'in içindeyim. Şu label'ımı, şu text box'ımı, text box birimin içeriğini doldurayım. Süper. Ben de size göstereceğim bunun hani 7 tane decimal aldığını. Text box 1 nokta text eşittir diyorum. Tabii ben bunu böyle şak diye x diye yazabilir miyim? Yazamam. Geçen derste öğrenmiştik. Ne yapıyorduk? Convert class'ı. Class'lara gelince anlatacağım size class'ları ama bunun bir class olduğunu bilin. Convert class'ının arkadaşlar bir tane metodu var. Tamam mı? Ne adı? Bunu toString diye bir şey var. String'e çevirme. Bunu bu güzelce x verdiğiniz zaman bütün sorunlarımıza ilaç gibi, hap gibi bir şey arkadaşlar bu yani convert. Hap gibi. Convert nokta toString diyorsun. Convert nokta to int diyorsun. Her şeyi güzel güzel çeviriyor. Bir yani sihirli bir şey bu. Abrakadabra yaptık. Biz şey yaptık. X'i, float'u şeye çevirdik. String'e çevirdik. Onu da text box'ıma yazdırdık. Ama buradaki olay ne bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 5 nokta 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 mi yazacak? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 mu yazacak? Evet. Bahisleri açıyorum. Evet arkadaşlar. 7'ye kadar yazacak diyen, hepsini yazacak diyen göreceğiz. Çalıştırdım programımı. Hemen derlemem başladı. Evet. İlk derlemeler biraz vakit oluyor. Geldi. Butona basıyorum ve karşınızda evet 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Dediğim gibi 7 digit'ten fazlasını almıyor float. Float maalesef bu şekilde arkadaşlar. Double ise bakın double y dedim. Yeni bir tane double değişken. Ona da aynı şekilde şunu alıyorum. Hatta şunu bir dakika dur. Dur ya ne yazıyorum ya. Şunu alalım. Sonunda f olmayacak yalnız bakın. Double'da sonunda bir şey kullanmazsınız. 7'den sonra 2 tane daha koydum. 15'e kadar yolu var bu arada. Buraya da y diyorum. Y'yi yazdıracağım. Tamam, kaydettim. Bakalım ne yapacak.
Çalıştırdım. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 hepsini yazdı. Bu 15 taneye kadar gider arkadaşlar. Yani gördüğünüz üzere float ve double ondalık sayı tutmak için kullanılır. Float, aklınıza kalması gerekenleri söylüyorum. Float, tek farkı float 7 decimal digit noktadan sonra precision'ındadır. Precision kesinlik, doğruluk anlamında İngilizce kelimemiz precision. Ama double 15 digit precision vardır. Evet, şimdi bir de karakter veri tipimiz var. Ondan bahsetmek istiyorum size. Float ve double'dan sonra. Şurayı commentleyin. Bu arada C Sharp'ta şu iki tane slash slash'la satır commentlersiniz. Slash yıldız yaparsınız. Çok çok fazla sayıda satırı commentlemek için. Başlangıcına slash yıldız yaparsınız. Bittiği yere bir yıldız slash. Bakın bununla açıyorsunuz. Bununla da kapatıyorsunuz. Commentlemiş olduk. Yani birden fazla satır commentlemek istiyorsanız bu şekilde commentleyin. Yani bunlar sanki yokmuş gibi görür compiler. Buraları arkadaşlar derleyicim buraları derlemez. Yani yok gibi görür buraları. <clears throat> Tamam. Şimdi buraları kapattım. Karakter üzerinde size bir örnek yapacağım. Karakter C bu şekilde karakter. Karakter nedir? Karakter 1 byte'lık tek bir nasıl yani byte'ı şöyle kafanızda canlandırın. Bir karakterlik, sadece bir karakterlik bir veri tipi diye düşünün. Tamam mı? 1 byte yani 8 bitlik en küçük veri tipimiz. İşte integer, string, double, float bunlara göre en küçüğü karakterdir. 1 byte tutar. Karakterde mesela ben karakter eşittir şey diyebilirim arkadaşlar. Şöyle köşeli tırnak değil de bakın bu şeyde tek tırnakta yazılır. Karakter mesela ben diyebilirim ki karakter kelimem W diye bir şey tanımladım. Tamam mı? Bu W'yu tanımladım. W mesela ben burada göstermek istiyorum. Ondan da bahsedelim. Bu ders böyle bitirelim. Şöyle göstereceksiniz. Text box 1 text eşittir C dedim mesela. Ne olacak bakalım, hata veriyor. Tabii ki. Ne yapmam gerekecek arkadaşlar? Sihirli abrakadabra, sihirli benim convert to string'imi çağırıp <laughs> her zaman bu arkadaşlar bu C Sharp'ın güzel tarafı böyle çat diye çevirdi. Ondan sonra ben bunu ekranda görüntülemek istediğim zaman da convert'le to string'le çevirebilirim. Bakın W'mu burada görüntüledi. Karakter de bu şekilde birden tek bir byte'lık veri tutmak istiyorsanız karakter kullanın. Boşuna string kullanıp memory daha fazla yer işgal etmeyin. Tek bir karakter için karakter için char veri tipini kullanabilirsiniz.
Evet, bugünkü ders bu kadardı. Double ve float'u gördük. Bir uygulama yapalım isterseniz bugünkü dersi tam bitirmeden. Hemen bir uygulama yapalım arkadaşlar. Şu karakter olayını siliyorum. Bunu gördünüz nasıl yapıldığını. Şimdi ben burada öğrencilerin not ortalamasını hesaplayan bir program yapacağım. Şu butonum yine burada kalacak. Şuraya ben 3 tane öğrencilerimin notlarını girdireceğim. Şöyle arkadaşlar, hemen text box bir tane koydum. Bunları uzun uzun uğraşmayın. Çok vakit alıyor bunların isimlerini değiştirmek. Siz istiyorsanız değiştirin. Text box birinci, ikinci, üçüncü text box'ım nerede ya? Şurada. Heh. Bunlar tabii numaraları değişti. 2 oldu, 3 oldu, 4. Text box 2, 3, 4. Tamam mı? Bu şekilde şuraya hemen label atalım. Label nerede? Label, label, label. Şunu şöyle bakalım. Evet. Ha, kopyaladı. Ctrl C, Ctrl V yaptım da onu bekledi biraz. Bir daha Ctrl V. Ctrl C'ye basın. Sonra Ctrl V yaparsanız kopyalıyor arkadaşlar. Bu şekilde tek tek oradan almadım. Şöyle şunları şöyle yanaştırayım. Tamam mı? Buna gelelim. Label 1. Bir öğrencinin not 1. Birinci notu, birinci sınav notu. İkinci sınav notu, üçüncü sınav notu diye. Tamam mı? 3 tane not alacağız. Bunların ortalamasını hesaplatacağız. Yani niye küçük yazdım? Tamam mı? Basit bir uygulama ama gösterecek size çoğu şeyi. Tamam. Şimdi bu aritmetik işlemlere de bu derste girmiş olduk aslında. Aritmetik işlemlerden toplama ve bölme işlemini yapacağız. Nasıl ben bölebilirim? Nasıl şey yapabilirim? Aritmetik işlemlerinin başlangıcındayız arkadaşlar şu anda. Şimdi ortalamayı da hesapla yazsın şu. Ortalama hesapla. Not ortalamasını hesaplayacak. Butonum benim. Not ortalama hesaplama butonu, tamam mı? Şuraya da yazdıracak. Çok güzel. Şimdi text box 2, 3, 4'ün değerlerini alıp bunlara integer gireceğim. Ama ortalamam benim küsuratlı olabilir. Çünkü 3'e böldüğüm zaman 3 tane toplam tam sayı küsuratlı. Dolayısıyla bu ortalamayı ben double olarak tutmak istiyorum. Bunları integer olarak tutacağım. <clears throat> Tamam. Şimdi <coughs> burada text box 1 hemen şöyle yapalım. Int şöyle basitçe yapalım isterseniz. Yani aslında integer not 1, hani birden fazla yapma yolu var ama ben size en basitini yapayım. Daha böyle kısa yolları da var ama not 1, not 2, not 3 diye bu şekilde bundan da bahsedeyim.
Aynı veri tipinden varsa değişkenleriniz tek bir tanım türü yazıp aralarına virgül koyup tanımlayabilirsiniz. Yani bu aslında şu demek: int not 1, int not 2 ve int not 3 demek. Bu hata veriyor. Bir daha aynı şeyi tanımladım diye de siz onu dikkate almayın. Yani bu şekilde tek tek tanımlayacağınıza int yazın. Not 1 virgül not 2, bu aynı tiptense bu şekilde tanımlama yapabilirsiniz. Tamam. Bunları bu şekilde yaptıktan sonra bir tane de double ortalama diye bir şey tanımlayayım. Tamam mı? Ortalama diye bir şey tanımlıyorum ben. Şimdi ortalama not 1'i, not 1 eşittir text box 2, text box 2 nokta text oldu mu? Olmadı. Ne yapacağım? Bunu neye çevireceğim? Sihirli benim metodum gelsin. Convert to int 32. 32 16 fark etmez. Çevir. Bunu çevir. Bakın. Gördün mü? Not 1 bu. Not 2, bakın ve tembellik yapıyorum. Şey yapmıyorum, böyle ayrı ayrı yazmıyorum. Not 2, not 3 yaptım. 3 bu. Bu da 4, tamam mı? Notları çok güzel. Integer. Bunların hepsi tam sayı aldım. Şimdi ortalamayı da şurada hesaplatayım. Ortalama eşittir. Parantez içinde bakın aritmetik işlemler tıpkı ortaokul matematik gibi. Hiçbir fark yok. Parantez içinde not 1. O yüzden yani bunu ayrı bir şey olarak anlatmaya gerek yok arkadaşlar. Şu basit toplama ve bölme işlemleri, çarpma işlemi, bunlar basit yani. Temel aritmetik işlemler. Direkt notları topluyorum. Aynı sizin matematik dersinde yaptığınızın aynısı. Bölü 3. 3'e böldüğüm zaman aritmetik ortalamayı veriyor. Peki ben bunu text box'ıma nasıl yazdıracağım? Text box 1'de. Unutmayın, şu text box'ımın adı text box 1'de. Ah. Text box 1 nokta text eşittir. Ortalama double. Ben text istiyorum. Gelsin sihirli class'ım ve sihirli metodum. Convert to string diye string'e çeviriyorum. Double'ı string'e çevirdim ve ekrana yazdırdım. Evet, çalıştıralım. Çalıştıralım, çalıştıralım, çalıştıralım. Hemen görelim ve bu dersi burada bitirelim. İlk notumuz arkadaşlar 100 olsun. 100 olsun. 100 üzerinden 100 almış. İkinci not 50'ye düşsün. Ortalama 75 oldu. Üçüncü not da ne olur? Bu da 75 olsun. Ortalama kaç çıkacak sizce? Tabii ki 75 çıkacak. Şimdi oynuyorum değerlerle. 80 yaptım. 76. Aa, niye bu yapmıyor şeyi? 49. Küsurat niye yapmıyor arkadaşlar? 78. Küsuratını yapmıyor. Dikkat ettiniz mi?
Küsurat hesaplamıyor. Neden hesaplamıyor sizce? Yani bunun küsuratı yok mu yani? Mümkün değil. 50 yaptım. Bak küsurat yok. Şimdi bunun sebebi ortalama. Şimdi bunlar integer olduğu için integer'e şey yapıyor. Burada typecast denen bir olay var. Double diye ben bunu cast edersem, ortalama double. Evet, typecast edersem şimdi çalıştırıyorum. Anlatacağım onu. Bakalım şimdi girelim arkadaşlar. Şöyle 78, 45, 88 girdim. Bakın küsurat geldi. Gördünüz mü işte. Bunun nedeni şuraya double yazmaz iseniz double'a cast. Casting işleminde görüyoruz. Öğrenmiş oldum bu arada. Buraya parantez içinde double yazmazsanız not 1, not 2, not 3 integer olduğu için, tamam, bakın bunlar tam sayı olduğu için bunları 3'e bölüyor ve bunların sonucunda tam sayıya yuvarlıyor. En yakın tam sayıya yuvarlıyor. Ama kardeşim ben burada ortalamayı double istiyorum. Ha ben burada ortalama şöyle bakın. Şöyle int olsaydı ha, hayat ne güzel ya, tamam süper. Direkt zaten adamın yaptığı şeydi yani, yuvarladığı bir alırdım ama ben küsurat istiyorsam bunu double diyeceğim ya da float diyeceğim, tamam. Float diyorsunuz ama yetmiyor işte. Java'da böyle değil. Bakın C Sharp'ın böyle değişik bir özelliği var. Java'da böyle değil bu. Farklılaşıyor işte. Dilden dile farklılaşır. Burada bu işlemler integer döndürür bana. Ben bunları double yapabilmek için, ondalık yapabilmek için typecasting denen, typecasting'i de öğreniyorsunuz bu arada. Object Oriented'da anlatacağım uzun uzun. Ama burada öğrenin. Typecasting denen bir işlem yaparım. Typecasting'de benim herhangi bir veri tipini diğer veri tipine değiştirmeme yarar. Ben hangi veri tipine değiştirmek istiyorsam onu parantez içinde atama işlemlerimin başında yazarım. O onlara değiştirir. Yani şu sonuç aslında bana küsuratlı bir sonuç verir. Ama ben bu double yazmazsam o integer'a yuvarlayıp ortalama double'ımı atar. Ama ben buraya double'a cast edersem bu küsuratlı sonuç double olarak kalır ve ben de double'da tuttuğum için de bunu ondalık olarak görürüm arkadaşlar. Tamam. Bu şekilde de typecasting'i de hani giriş ucundan da olsa bir giriş yapmış olduk. Ama siz burada bunu int yapsaydınız, şimdi int double, bakın int ortalama dedim. Sildim. Tamam mı? Hiçbir hata vermiyor. Bakın böyle küsuratı kaybedersiniz ama arkadaşlar böyle yapmayın bence. Küsuratı kaybedersiniz. 77, 43, 89. Ha, küsurat falan yok ama işte doğrusu o değil. Doğrusu ne? Doğrusu bunu double olarak tanımlayıp, tamam mı? Ortalamayı da double olarak alın. Şuradaki typecasting işleminizi unutmayın. Typecasting'inizi yapın. Yani buradaki tam sayı değerinizi ondalığa dönüştürün işlem sonucunda, çünkü ondalık versin size. Ha hocam ben burada typecast yapmak istemiyordum. O zaman ne yapacaksın kardeşim? Ne yapacaksın? O zaman şunu yapacaktın arkadaşım. Şuraya geleceksin. Bunları da double tanımlayacaksın. Tamam mı? Bak. Bunları da double tanımla.
Bak hepsi double, typecast yok. Görüyor musun? Double double, bu sonuç double olur. Typecasting yapmana gerek yok o zaman. Çalıştırdım bak şimdi. Hiç typecasting yapmadım. Buraya giriyorum 77, buraya giriyorum 42, buraya giriyorum 58, 59 oldu be. Nasıl oldu ya? 79, 89. Heh, ya hepsi <laughs> küsuratsız bir değer yakalamışız yani arkadaşlar. Ben de diyorum nasıl olur yani falan, tamam mı? Yani bu şekilde mesela 77, 77, bir tane bile 78 girsem küsuratlı olacak. Tabii bir tane bile 79 girsem küsuratlı olacak. 81 girsem küsuratlı olacak. Evet. Dediğim gibi hepsini double tanımlarsanız sıkıntı yok. Yani typecast yapmanıza gerek yok ama int tanımlayıp typecast de yapabilirsiniz. Burada şundan bahsedeyim. Hocam ben şey girmek istemiyorum yani buraya küsuratlı gireceğim. Benim öğretmen küsuratlı not vermiş. Küsuratlı nasıl gireceğim? Bak orada dikkat etmeniz gereken bir şey var. İyi. Tam o konuyu da anlatıp bitiriyorum dersi. Eğer double tanımladıysanız bunları <clears throat> yani şu kutulardan double alacaksanız ve küsuratlı rakam girmek istiyorsanız 80.5 girmeyeceksiniz arkadaşlar. Locale'iniz de Türkçe ise, tamam ki hepimiz Windows falan Türkçe kullanıyoruz. O yüzden buraya girerken bakın 80,5. Şuradan yazarken 80.5 not 1 eşittir 80.5 buradan koddan giriyorsunuz ama input kullanıcı girişi yapıyorsanız buraya virgül. Türkiye spesifiğinde böyle. Amerikan locale'de yani Windows'un locale'de Amerikalılar bu virgül yerine nokta kullanıyorlar sanırım. Orada 80.5 oluyor. Turkish locale kullanıyorsanız 80,5. Yani bilgisayarınızın locale ile alakalı. Hocam ben işte birisi soruyor işte ben diyor yapamıyorum bunu. Niye işte ben virgül giriyorum. Senin locale'in İngilizce ayarlamışsın locale'ini. Ya da işte yurt dışında çalışıyorsun sen. Orada senin locale bilgisayarlar İngilizce diyelim. Locale o nokta niye virgül olmuyor? İşte ondan oluyor işte. O yüzden burayı 80,5 yap mesela yapabilirim. 70 yapayım bunu. Şunu da arkadaşlar 70 yapayım. Hadi. Ortalamayı hesapla. Ne oldu? Heh. <laughs> Hata yedik tabi. Hata yedik. Bak input not, arkadaşlar ne yaptık? Double'dı bunlar. To int 32'ye çevirdi. Olur mu? Double. Bakın buradaki hatayı kendi biz yakaladık neyse ki. To double diyeceğiz. Madem double yaptıysak bunu düzeltelim de.
Sizin de kafa karışmasın. Ben de unuttum bak anlatırken atladım onu. Double. Eğer double yaptıysanız convert to double diyeceksiniz. Save it. Tamam mı? Double'a çevireceksiniz. Double olarak gireceksiniz. Şimdi olacak. Ben de dedim ne hatası verdi. Buraya geliyorum. İşte 80,5 giriyorum. 70 girdim. 70 girdim. Ortalamayı hesaplasın. 73,5. İstiyorsanız toplayın, bölün, bulun. 73,5 verecektir. <clears throat> Gördüğünüz üzere bu şekilde girişlerimizi yapıyoruz. 80.5 girdiysem eğer 315 diyor. Bakın 80,5 girersem saçmaladı. Hocam niye ya yanlış yapıyor? Yanlış öğrettin bana. Ben sana yanlış öğretmedim. Bak ben sana dedim virgül gir dedim buraya. Sen girdin nokta. Bu ne anlıyor biliyor musunuz arkadaşlar? Bunu 805 anlıyor. Tamam, bu 805 falan anlıyor bunu. Topla bakayım 805, 70, 70, 140, 900 küsür yapar. Muhtemelen evet bu noktayı böyle abuk subuk bir şey zannediyor. Yani 800 bu noktayı görmüyor gibi yani. Böyle 800, 950 falan yaptı. 3'e bölersen de 300 yapar. Muhtemelen öyle zannetti. Evet. O şekilde zannetti. Şöyle bir hemen hesap makinesi açalım. Hemen çalıştıralım. Bak şimdi. Bak şimdi arkadaşım. 805 artı 140 bölü 3. Gördün mü? 315. Yani sen buraya eğer 80.5 girersen bunu 805 olarak algılar. Aman unutma, virgül gireceksin. Kullanıcını hatırlat. Tamam ama elden gireceksen şuraya bakın not 1'i elden gireceksek 80, bakın buradan giriyorum. Bakın 80.5 virgül kullanmıyorum buradan girerken. Çalıştır. Bak bu zaman bu sefer 80.5 alıyor ama yine dikkat edin virgül değil. Not 2 not 3'ü elle giriyorum. 70 70 hesapla 73.5. Güzel. Ama bak virgül girersem o zaman sıkıntı oluyor. Buradan virgül girdiğiniz zaman ne oluyor arkadaşlar? Buraya virgül yazdım. Bakın hata veriyor. Giremiyorsun. Çalışmıyor bile. Tamam, virgül burada kabul ettim. Böyle cinslikler de var. Dikkat edin bunlara. Bu ders burada sonlanıyor. Bir sonraki ders çok güzel bir örnek yapacağız. Geometrik şekillerin alan veya işte çevre hesabı gibisinden böyle bir uygulama yapıp matematiksel aritmetik işlemlerle birlikte buradaki değişkenler ve temel veri tiplerini şimdilik sonlandıracağız bir sonraki ders. Görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.